Ben güzel yemek yapıyorum. Siz göreceksiniz. Hazır olsun size göstereceğiz. Siz bakın, tamam mı? Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
<laughs> Hmm. Bu benim en sevdiğim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biz yemek yapacağız. Çok güzel yemekler, yarış yapacağız. Sonra da kim kazanırsa bir olacak. Ve kim kazanırsa yüz lira verecek onlara. Şimdi annem geliyor. İşte annem, hoş geldiniz annem.
Hoş geldin. <laughs> Bugün ne yapalım?
Kim İngilizce konuşarsa kazanmaz.
Kazanmaz.
Evet.
Tamam.
Hadi oyun başlıyor.
Hadi.
Arkadaşlar, ben size bunları göstereceğim hepsini. Bu, bu havuç, bu da kırmızı biber, bu da şarmışak, bu ne? Unuttum. Soğan.
Soğan.
Ve bu da tavuk, bu da e, makarna makarna ve toz ve karabiber ve soya sos ve yağ.
Soya sos. Ya, tamam.
Şimdi işte buna koyacağız bunları hepsini.
Şimdi
Bakalım ne olacak, büyük olacak. Oyun başlıyor. Şimdi yağ koyacak.
karıştır. Hmm.
Karıştıracağım. Bak.
Şimdi havuç koyacağım.
Bunu koy. Şimdi karıştır.
Tamam, hadi karıştır.
Çok sıcak.
Havuç bir biber. Tamam, karıştır. O benim küçük şef. Şef Erem.
Ben güzel yemek yapıyorum her gün.
Güzel, güzel mi yemek yapıyorsun?
Evet. Göreceksiniz. Siz göreceksiniz. Hazır olsun size göstereceğiz. Siz bakın, tamam mı? Tamam mı arkadaşlar?
Tamam. <laughs> Tamam, bir dakika bakayım.
Bakın, gördün mü? Ben güzel yemek yapıyorum. Annem ve ben yiyoruz. Çok güzel oluyor.
Biraz karıştıracağım.
Anne, bakalım yarışta sen İngilizce konuşarsan sen kazanacaksın.
Şimdi ben İngilizce konuşmadım ki.
Bakalım bakalım. Ya da sen İngilizce konuşsan ben kazanayım ben. Ben kazanayım.
<laughs> Ben konuşmam İngilizce.
Ben kazanayım. Niye konuş konuş konuş.
Tamam, şimdi soya sos.
Koyacağız.
Soya sos koyacağım.
Evet, ben koymayı bilmiyorum.
Hadi.
Anne.
Karıştır, karıştır. Onu al. Onu al, evet.
O sıcaktı. <laughs>
Tamam, hadi karıştır.
Şimdi ne yapalım? Su koyalım.
Hı hı.
Hı?
Bilmiyorum. Şimdi ben toz koyacağım.
Tamam. Şimdi karabiber.
Şimdi karabiber.
Tamam, karıştır.
Hı?
Karıştır. Şef İrem. Şimdi tadına bakacağım.
Evet.
Tadına bakacağım.
Tamam.
Tamam.
Güzel mi? Tamam.
Hadi ne yapalım şimdi? Makarna koyacağım.
Makarna nasıl koyuluyor?
Evet. Hadi.
Çıkardım.
Hadi.
Karıştıracağım. Aa! Anne sen yandı. Sen kazanmadı.
Hadi hadi. Hadi böyle yap.
Böyle yapalım değil mi?
Tamam hadi.
Kaşık var.
Bak.
O elle mi koyuluyor?
Evet.
Aa bak.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi bakalım pişti mi pişmedi mi? Aha pişti.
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 Pişmiş.
Ağzıma bir tane koyabilir misin?
Hı?
Ağzıma koy. Ağzıma. Çok güzel bu. <laughs>
Ofle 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 ofle.
Hmm. Bu benim en sevdiğim.
<laughs> Çok mu güzel?
Canı bak.
Çok mu güzel?
Hı hı.
Hı?
Hı.
Tamam hadi. Yemek yiyeceğiz. Bekle.
Bekle. Anne, bu tapta nereye getireceğim? Aa. Mommy.
Hmm.
Help me.
<laughs> İngilizce konuşuyorsun sen.
<laughs> Ya. Don't do like that.
<laughs>
Öyle yapayım.
Ay çok güzel. Kim yaptı bunu ya?
Ben.
Hı?
Ben.
Kim yaptı?
Bak. Bak.
Hı.
Bak. Bak. Güzel mi arkadaşlar? Bak sana dedim.
<laughs>
Ben güzel yapıyorum. Çok güzel.
İrem yaptı arkadaşlar.
Evet ve annem beraber.
Biz yarışmak yaptık ama İrem, İrem aladı.
Bizim yarışmak ne oldu?
Yanlış.
<laughs>
Yanlış oldu.
Hı?
Yanlış oldu.
You eat the chicken also?
Okay. Bak bir çiçek.
Hmm. Yeah, yeah. Burada bak.
Hı. Ben biliyorum. Elle de yiyebilirsin ha.
Hmm. Tamam.
Ama sen elini yıkamadın.
Yıkadım ya.
O zaman elle de yap. Bak ben elle yapıyorum bak. Ben de böyle ve böyle.
Nasıl yıkamadım?
Ben yıkadım. Ne? Arkadaşlar çok güzel.
Johnny! Johnny, you want to eat? Hı?
You cannot eat this one. Johnny's looking.